Beyler maç yapıyoruz. Başla.
İki oyuncu da bu maçla beraber yükselişe geçmek istiyor. Ve zorlu mücadele şimdi başladı. Kafayla şut çıkardı. Çok hızlı bir gol. Süper güçle erken maç şimdi 1-1. Ateşli top basıldı. Gol. Her yer top.
Güzel.
Ceza sahasına doğru. Top yerinde durmuyor. Bir orada bir burada. Gol mü? Hayır, hayır, direkten döndü. Şansını kafayla
Bu benim işim.
Gol! Golü engelledi. Kafa vuruşuyla gol geldi.
Gol.
Bunlar nasıl goller sayın seyirciler? Top direğe çarptı. Kafasıyla topu kaleye gönderdi. Rakibini... Güzel şut. Kafayla şut çıkardı. Top direkten döndü. Vuruş.
Ne oldu la?
Yukarıdan gol peşinde. Maçı yarıladık. Fark açmaya devam ediyor. Galibiyeti garanti.
Aa.
Süper bir gol. Havadan vurdu. İşte gol. İşte gol. Havadan vurdu.
İşte bu suyu.
Mükemmel bir gol. Alttan gol amaçlıyor. Maçın son 30 saniyesi.
Maçı mı izleyeyim mi Ronaldo maçını izleyeyim mi bilmiyorum.
Mükemmel bir kafa golü. Güzel bir kafa vuruşu. Top kendi ağlarında. Sürekli 90'ı görüyor. İki tarafta sahada kazanmak için mücadele veriyor.
Evet.
Yukarıdan gol peşinde. Aman Allah'ım, gol, gol, gol.
Gol.
Şimdi son 10 saniye. Bu kez kafayla gol geldi. Yediği gollere dayanamadı ve maçı bırakıp kaçtı.